Yarın 19 Mayıs Fener Alayı Tuzluca'da Kemer'de başlayan Fener Alayı şu anda Cumhuriyet Meydanı'na ilerliyor. Bando ekibi ve arkasında kurum amirlerimiz, kaymakamımız, spor müdürümüz, belediye başkan vekilimiz ve değerli kurum amirlerimiz de şu anda Fener Alayı için Cumhuriyet Alanı'na gidiyorlar. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı için Tuzluca'da hazırlıklar Fener Alayı'yla şu anda başladı sevgili takipçiler. Bayrak yaklaşık 250 metre boyunda dev Türk bayrağımız geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin ellerinde Cumhuriyet alanına doğru hareket halinde yürüyor. Ve bayrağın sonu da görüldü.